Günaydın dostlarım. Bir kahvaltı sabahında bugün de oğlumla birlikte, kafamı yaktı, şunu bir kaldırayım. Oğlumla birlikte bir kahvaltı sabahından sizlere merhaba. Nasılsınız dostlarım? İyi misiniz inşallah? Allah'a şükür ben iyiyim. Bugün oğlumu yolcu edeceğim. Antalya'ya gidecek eşyalarını toplamaya. Değil mi?
Evet.
<laughs> Dedim güzel bir kahvaltı hazırlayayım ama ben gene çay demlemeyi unuttum. Her zaman bu böyle oluyor. Niye böyle oluyor ben bilmiyorum. Çay demlemeyi unuttum gene oğlum ya.
Başlayabiliyoruz mu?
Başla başla ye. <laughs> ee, şey kuşburnu vardı, bari onu demliyorum şimdi. Onu yapıyorum yani. Ne yapayım? Çay demlemeyi unuttum gene. Alışkın değiliz ya biz çaya. Bismillahirrahmanirrahim. Beraber birlikte edelim dostlarım. Siz de kahvaltınızı hazırlayın inşallah. Aslında kahvaltıyı ettikten sonra mı sohbet etsek acaba? Yani yerken zor oluyor be Kaan, değil mi? Ha? Sen rahat yiyorsun da ben rahat yemiyorum. Ha? <laughs> Ayıp oluyor gibi geliyor.
Ne olur?
O zaman durdurayım, kahvaltı bittikten sonra bir sohbet edelim, olur mu? Öyle yapalım dostlarım. Kahvaltımızda gördüğünüz gibi domates, peynir, zeytin, biber.
Ama mücverleri gayet götürüyordum böyle.
Mücver, o mücver o, o mücver de. <laughs> Öyle yapalım biz. <laughs> Dostlarım merhaba, kahvaltımı ettim ben. Oğlum daha tıkınmaya devam ediyor. Erkek çocuk genç, yesin o yer. <laughs> Evet, ben artık az yiyorum dostlarım. Bir dilim yedim. İki dilim kızarttıydım kendime incecik ama bir dilim yedim. Bir buçuk dilim yedim. İştahım kesildi, az yiyorum. Ama domates çok güzeldi. Bak bir şey söyleyeyim mi? Şu yağı şöyle içsene anneciğim. Evet, bu halis zeytinyağı, üstünde domatesin suyu, salatalığın suyu. Onu iç böyle dik kafana. Dökmeden üstüne başına. İç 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 iç. Oh nasıl güzel değil mi? Oh şifa olsun. Şu biberleri de ye. Artık bırakma, ziyan bırakma. Ee, dostlarım bu arada bana çok soruyorsunuz. Diyorsunuz ki kendinden biraz bahset. İşte kimsin, nesin, ne yaptın bunca yıl, bu yaşına kadar neler yaptın, nerelisin, burcun ne falan. Yani özetini bir, kendinin bir özetini ver bana diye söyleyen e, takipçi dostlarım var. Ben de onlar için birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Ee, bugün sizlere, evet dikkat ettim, bayağıdır bayağı video atıyorum. Nereden baksanız bir senedir hemen hemen her gün video atıyorum. Hiç kendimden bahsetmemişim. O günlük olan şeyleri anlatıyorum. Ben kendimin bir özetini vereceğim sizlere dostlarım. Ee, yalnız kendimden bahsetmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Ben kendimden bir özet bahsedeceğim ama Şurada gördüğünüz kitap, bu benim bir kitabım. Benim yazdığım bir kitap. Hatta ikinci baskısı çıktı. Bitti birinci baskı, ikinci baskı yeni çıktı. Bulabilirsiniz internette ve bütün kitap evlerinde, D N R'larda, her yerde var dostlarım. Eğer orada yok ise sipariş veriyorsunuz. Kitapçılar zaten size getiriyor veya internetten de şey yapabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bu kitabımın adını Böyle Şeyler Anlatılmaz kitabımın adı. Bu kitabımın adını babamın bir kelimesi, ya babamın kelimesinden dolayı koydum. Şöyle kısaca bir şey söyleyeyim. Ee, benim babam sokaklarda yaşıyordu. Ee, bildiğiniz evsizlerdendi babam. Tabii neden, niye hepsini e, kitabımı okursanız orada öğreneceksiniz. Bir gün babamı ben yanıma aldım. Babama dedim ki, baba dedim, orada ne yaşadın? O sokaklarda ne yaşadın? Geceleri dışarılarda yattın, çadırlarda yattın, sokaklarda, banklarda uyudun. Ne, ne yaşadın babacığım, bana anlatır mısın dedim. Böyle şeyler anlatılmaz kızım dediydi bana. Ve ben o cümleyi burada kullanmak istedim. Gerçekten bazen hayat öyle bir e, hayat oluyor ki anlatamıyorsunuz. Onu böyle beyninizde biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz, bilinçaltınıza atıyorsunuz böyle. Siz bile farkına varmıyorsunuz aslında onların bilinçaltında beyninizi yediğinin farkına varmıyorsunuz. Zannediyorsunuz ki olmuş, bitmiş, unutmuşsunuz zannediyorsunuz. Halbuki değil. Çünkü ben bu kitabı yazdığımda kanser oldum ilk sene. E, kemoterapiye başlamıştım. O kemoterapide sürekli yatakta yatıyordum. Bayağı bir zor günler geçiriyordum, değil mi anneciğim? Oğluma dedim ki, oğlum dedim, bana dedim bir defter ve bir kalem getir dedim. Ne yapacaksın dedi. Ben dedim bir şeyler yazacağım dedim. Kitap yazacağım dedim. Oğlum da bana gülmüştü değil mi?
Hmm.
Ne yazacağım dedi. Hayatımı yazacağım dedim. Yani e, gerçekten orada o kemoterapi alıp o yatakta o bağlandığım o zamanlar, o ilk zamanlar aldım elime defteri ve yazmaya başladım. Ve yazdıkça ben unuttuğum her şey o beynimden bir irin gibi o deftere akmaya başladı. O kadar çok şey unutmuşum ki çocukluğumdan bu yaşa kadar yaşadığım o kadar çok şey unutmuşum ki elime kalemi alıp onu yazmaya başladığım an hepsi birer birer böyle üşüştü üşüştü ve o deftere aktı arkadaşlarım. Ee, ve sonra bu tabii e, yayın evi de beğenince bunu yayınlamak isteyince de ve kitap ortaya çıktı. Okuyanlar var aranızda, bana yazıyorlar. Teşekkür ederim, almışlar, çok sevmişler. Hatta hiç böyle elinden bırakamamışlar, bir an önce bitirmek istemişler, bitirmişler ve çok sevmişler kitabımı gerçekten. Ee, o yüzden alıp okumanızı isterim. Ben şimdi size kısaca bir özet vereceğim. Bu kitap...
Özete geçmeden önce ilk baskısı bitti, ikinci baskısı çıktı.
Ha, söylemedim mi ben onu?
Yok.
Evet, ilk baskısı bitti. İkinci baskısı çıktı dostlarım. Ee, geçen haftalarda çoğu dostumuz bulamıyordu. İşte stokta yok diye şey geliyormuş. Ee, ondan sonra yayın evim hemen ikinci baskıyı bastı ve şu an ikinci baskı piyasada. Her yerden alabilirsiniz. D N R'lardan, kitap evlerinden, her yerden alabilirsiniz.
İnternetten de sipariş verebilirsiniz. Hatta aldığınız zaman, zaman bana bir fotoğraf çekerseniz kitabımla beraber e, Instagram hikayelerde de paylaşmayı çok isterim. E, hatta ben onu öne çıkanlara da koyuyorum. Sizden gelenler diye Instagram'da öne çıkanlara da koyuyorum sizleri etiketleyerek. Hani aldığınızda benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum Instagram'da. Instagram adresim de Dilara Bakan, gene Dilarasyon diye e, bulabilirsiniz. Şimdi ben kimim? Ben yetmiş bir doğumluyum. Yani şu an elli yaşındayım. Değil mi Kaan? elli miyim? <laughs>
Evet, elli oldum mu ya? yetmiş bir, seksen bir, doksan bir, sıfır bir, on bir, yirmi bir. Oo, tam ellisin. <laughs> Tam ellisin.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Aa.
Bu elli yaş nasıl geçti inanın hiç bilmiyorum. Ben sanki hala yirmi yaşındaymışım. yirmiden bir anda elliye atlamışım gibi hissediyorum. Çok enteresan bir şey bu zaman kavramı. Mesela genç yaşlardayken hiç zaman geçmezdi. Büyümek isterdik. Ay hala on sekizim, hala on yediyim, ben ne zaman büyüyeceğim derdik. Şimdi inanır mısınız? Küçülmek falan istemek değil de yani ben diyorum nasıl geldim? Ne zaman geldim elli yaşına kadar? Ne yaptım ben bu elli yaşına? Ne çabuk geldim. Gözümü açtım kapattım bir baktım elli olmuşum. İnanamıyorum. Oğlum büyümüş, kocaman adam olmuş, evlenecek yani. Neyse, kendimden bahsedecektim.
Basit.
Bu elli yaşın içine dostlarım üç tane evlilik sığdırdım. Kitabımda var. Üç tane evlilik sığdırdım. Üç evlilikten sadece bir evlat.
Aa.
<laughs> Allah bağışlar ise bir tane evladım var. Kova burcuyum. Ocak doğumluyum.
Ben de.
<laughs> Kendimi bildim bileli çalışırım dostlarım. on üç yaşımdan beri çalışırım. Çok akıllı bir öğrenciydim. Ee, fakat okuyamadım. Okuyamayınca iş hayatına girdim. İşte maddi, ailevi şartlardan dolayı okuyamadım. Eğer okusaydım bence çok iyi bir profesör, doktor olurdum yani. Olurdum değil mi Kaan? Olurdum, olurdum.
Olur mu ya?
Olurdum, olurdum. Yani e, bu kitapta bir de evlatlığım var benim baktığım. Bir kimsesiz bir çocuğa baktım. O da var bu kitapta, göreceksiniz. Ben o zamanlar on dokuz yaşındaydım. Ee, bir kimsesiz çocuk on günlüktü. on günlükte ona sahip çıktım. yedi yaşına kadar baktım ama bayağı böyle değişik olaylar oldu. Onları da göreceksiniz. Kitabımda okuyacaksınız. Tabii o sonra yirmi kaç sene sonra çıktı geldi.
Kim?
Volkan. Kitapta Furkan diye.
yirmi.
yirmi küsür sene sonra çıktı geldi, buldu bizi. <laughs> ee, onu bulacak, onu göreceksiniz kitabımda.
Ben çocukluğumdan beri bir anaç ruhum vardı dostlarım benim. Hep böyle bir sahip çıkma, bir anaç ruhu bende vardı. Ben o yüzden zaten bu kadar <laughs> bu hastalık bana geldi diye düşünüyorum. Çünkü her şeyi dert eden, her şeyi korumaya, kollamaya çalışan bir insandım. Ee, kendimden başka herkesi de düşünen bir insandım. Biraz agresif bir insandım.
Hala öyle.
Ama şu an normal, o kadar değilim, eskisi gibi değilim ya.
<laughs>
Eskisi gibi değilim. Agresif falan değilim. Hata kabul etmeyen bir insandım. Hatasız kul olmaz diye bir şarkı var. Ben onu hiç niye dinlememişim? <laughs> Hiç hata kabul etmezdim ben. O hatalı ya diyelim, biri hatalı ya, ille o hatalı bir şekilde o hatasını kabul etmek zorunda. Kendimi yırtardım, çok dert ederdim. Ee, haksızlığa hiç gelemezdim. Her şeyi dert ederdim. Yani şu kanser olmam bile ağzımdan çıkan bir kelimeyle, o da nasıl oldu, ne oldu, o da kitabımda yazıyor. O yüzden ağzımızdan çıkan kelimelere de çok dikkat etmemiz gerekiyor dostlarım. Başka benimle ilgili ne söyleyebilirim? Lise mezunuyum. Başka ne söyleyebilirim hayatım? Benimle ilgili. Söyle söyle. <laughs> Benimle ilgili ne söyleyebilirim? <laughs> Çok değişik işlerde çalıştım.
Her türlü işi yapmışsın.
İstanbul'da taksicilik yaptım. Bebek mağazasında müdürlük yaptım. Şarkıcılık yaptım.
Dastini bebe.
Kapı kapı gezip, bırak şimdi reklam yapma. Kapı kapı gezip bohçacılık yaptım. <laughs> Kıyafetler sattım böyle evlere gidip. Ee, kafelerde çalıştım aynen.
Ee, kafe barda müdürlük yaptın.
İş şey, halkla ilişkiler yaptım. O kadar çok çalıştım ki o, hiç inanır mısınız? Hiç boş günüm yoktu.
Ama hiç de sabit bir kariyer üzerinden değil. Hep her türlü daldan denemişsin.
Ne yapayım annem, ben artık kariyer mariyer yapamıyordum yani. Ne kariyer, al işte kariyer, bak ben bir kitap yazmışım. Ben bir Dilara olmuşum ya. Ne kariyeri? Kariyeriyle doktor olmak mı oluyor? Avukat olmak mı?
Hayır hayır öyle değil yani. Bir sektör üzerinde değil. Sürekli değiştire değiştire.
E, ne yapayım? Değişkenliği seviyorum <laughs> demişim. Kocalarımı niye boşadım? O da var. <laughs> Birini boşamadım, biri öldü. Neyse, hepsi yazıyor. Bakarsınız, anlatmayacağım kitaptan bir şey. <laughs> Değil mi?
Evet, kitabı zaten bir oturuşta okursunuz. Puntoları, puntoları büyük büyük. Sayfası da zaten yüz yetmiş sayfa falan.
yüz yetmiş mi ya?
E, günde ya
iki yüz küsürdü ya. Sayfayı da bilmiyoruz. Aa, yüz yetmiş altı sayfaymış.
yüz yetmiş altı sayfa bir oturuşta bir iki saat, iki buçuk saatte, bir buçuk saatte biter.
Ha.
Benim, benim eşim bile iki saatte bitirdi oturmadan, kalkmadan.
Bak şurada mesela hemen şöyle açtım. Eşin mi?
Eşim.
Daha evlenmeden nerede eşin ya?
Eşim diyorum ben ona.
Mesela şurada hemen açtığım şöyle bir yer ok- okuyayım. Bu adamı boşa, yoksa kaçarım, bir daha yüzümü göremezsin diye belki de annem babamdan boşanmayacak ve babam sokaklara düşmeyecekti. Bakın açar açmaz.
Babama olan bu ilgim, bu düşkünlüğüm haliyle annemi kızdırıyordu. Beni kıskanıyordu babamdan. Şimdi açtım sayfayı, burası çıktı. Bu benim ee, o en arka başka bir şey ama.
Arkasını okusan yeterli. Ama hayır yine bakayım.
Onu internette açtıkları zaman da okuyorlar. O ön yazı o.
Tamam. Ön yazı ön yazı işte.
Okurlar anneciğim, bırak alıp okurlar. Allah Allah ya. Bu bir kere çay değil, kuşburnu dostlarım. <laughs> Kuşburnu çünkü.
Çay renginde. Ben de dedim acaba demini getirdi sadece falan mı dedim de kuşburnu sonra aklıma geldi.
Kuşburnu, kuşburnu bu. Hmm.
Öyle yani.
Evet. Sonra benle başka benimle ilgili yani çok karma karışık benim hayatım. Dediğim gibi karman çorman. Bir daldan bir dala, oradan oraya. Hayat beni bir yerlerden bir yerlere sürükledi. Yani bu ön yazıda yazdığı gibi e, bindiğim limanlarda çok yalnız <laughs> bırakıldım. Yani can yelekleri vardı insanların ama benim yoktu. O kadar değişik ki e, hayatım.
Ya bir günü bir sayfaya sığar yani.
Ha?
Bir günün bir sayfaya sığar. Dolu yani, dolu. Dolu günler.
Hmm, evet, evet.
Boş değil.
Aynen.
Göbekli.
Bu şapka yakışıyor mu bana, değil mi?
Şöyle yapınca ama kaptan gibi oluyor. Gemi kaptanı gibi oluyor. Yani korsan.
Ha, mavi çok seviyorum ben. Maviş, maviş, maviş. Atatürk'ün mavi gözleri. Babamın gözleri de masmaviydi. Benim babam da e, Atatürk'e benzerdi. Çok benzetirdim babamı Atatürk'e. Cam mavi gözleri vardı. Aynı Atatürk gibi. <laughs> Evet dostlarım. Bugünkü kahvaltı sohbetimiz bu kadar.
Biz niye kara keçiyiz peki?
Ben anneme benzemişim.
Ben de anneme benzemişim.
Sen de bana benzemişsin. <laughs> Babana da benzemişsin. Babana huyun benzemiş dermişim.
Ya yok be. Ne alakası?
<laughs> Evet, birazdan bir iki saat sonra oğlum gidiyor Antalya'ya dostlarım. Ondan sonra kalacağım yine yalnız. Oh, bir rahat edeyim ya. O ne ağzı öyle ya.
<laughs> Seni taklit ediyorum. Kalacağım yalnız.
<laughs> Ben de ayın onunda uçak biletimi aldım. Ayın onunda doğru direkt uçaktan iner inmez hastaneye gidiyorum.
İmmünoterapi ikinci kür.
Evet, ikinci kürü. Bu arada P D L bir sonucum çıkmış. Ben anlamadım, okudum. Direkt doktora gönderdim. Doktor tekrar Sağlık Bakanlığı'na başvurdu. Bakalım ne olacak sonuç. Sağlık Bakanlığı onay verecek mi? İnşallah onay verir de S G K'yı da mahkemeye veririm. Ödemeye başlar ilacı, yoksa yandık <laughs> dermişim.
Hmm.
Öyle. Şimdilik dostlarım bu videoyu da burada bitiriyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kalk kapat.
Burada bak ya.
Kalk kapat. <laughs>